Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli ve muhterem müminler, insanlar. Çünkü biz Adem Aleyhisselam'dan hepimiz insan olarak dünyaya geldik. Adem'de hepimiz kardeşiz. Adem babamız Aleyhisselam. Bütün insanlığın atası, babası Hazreti Adem olduğu için, annemiz de Havva, Allah onlardan razı olsun, olduğu için bizim insanlığa bakış açımız ilk önce Adem babamızda kardeşiz. Tabi Habil ve Kabil meselesi de olmuş. Kimi Habil'in yolunu tutmuş, kimi de Kabil. Kan dökücüler. Kardeşinin kanını dökenler kimlerdir? Bugün yeryüzünde bellidir. Onlar şeytan ve şeytanın taraftarlarıdırlar. Allahu Teala onları da hidayet etsin istiyoruz. Fakat Allahu Teala daha iyi bilir. Değerli arkadaşlar, şimdi anlatacağımız konu inşallah kısa bir şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu kadınlarla ilgili meselelerdir. Bugün İslam düşmanları, zalimler, zevkperestler, zevkine düşkün olan insan yöneticiler kadınları, kızlarımızı bir silah olarak kullanıyorlar. Kendi amaçlarına, kendi hedeflerine ulaşmak için yeryüzündeki bütün kızları, kadınları ne yapmışlar? İnsanların şevhi aracı olarak kullanmaya çalışmışlar. Kadınlarımızın inancını, imanını, şerefini, izzetini, annelik duygusunu, ondan sonra onları çırılçıplak edip sokağa atmışlar. Bu kızlarımız da sanki iyi bir şey yaptıklarını düşünüyorlar. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca çıkarken, Mirac'da Cebrail Aleyhisselam onlara bazı kadınların azap çektiğini göstermiş. Bazı kadınların saçlarından asıldığını, cehennem ateşini onları alttan yaktığını görmüş. Bazı kadınlar vardır ki onları da dillerinden asılmış. Dil, cehennem azabı onları alta yakıyor. Zebaniler onların ağızlarına, boğazlarına katran döküyorlar. Bir kısım kadınlar da göğüslerinden asılmış, cehennem azabı onları alta yakıyor. Bir kısım kadınlar yarı eşek, yarı insan, yarı domuz, yarı insan halini almış. Bu şekilde görüyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunları Cebrail Aleyhisselam'a soruyor. Bunların suçu nedir dediğinde Cebrail Aleyhisselam şöyle cevap veriyor. O saçından asılan kız, kadın akıl balık olduktan sonra saçını açık bırakmış, saçını açık bırakmış, yabancı erkeklere göstermiş. Onun da cezası budur.
Bir çocuğun örtünebilmesi için küçük yaşta bu eğitimi yaptırmak lazım. Dolayısıyla açık gezen kızlarımız, kadınlarımız uyarıyoruz. Bu dünyada belki ceza görmüyorlar ama şunu da iyi bilsinler ki ahiretteki azapları çok şiddetli olacak. Uyanın ey bacılarımız, uyanın ey annelerimiz, bacılarımız, kızlarımız, yarın anne olacaksınız. Göksünde asılan kadınlar ise onlar da dar elbise giydikleri halde göğüsleri belli olmuş, göğüslerini yabancı erkekler görmüş. Bunlar da göğüslerinden asılacak. Dillerinden asılan kadınlar ise dilleriyle kocalarını incitenler ve dilleriyle dedikodu yapanlar, laf gezdirenler, dilleriyle insanları birbirine bırakanlar gibi yaptıkları suçtan ötürü azap görecekler. Dolayısıyla o bir kısım eşek, bir kısım domuz, yarı insan olanlar da sokaklarda, caddelerde oturmuşlar, kadınlar toplanmışlar. Erkekler oradan geçmiş, hiç istifini de bozmamışlar. Yani kadınların, erkeklerin geçtiği yolda oturmuşlar kadınlar ve bu şekilde kıyamete bu azabı görecekler. Düşünün, şu anda kadınlar hiç çekinmeden, utanmadan, sanki haşa Allah yokmuş gibi, ahiret yokmuş gibi erkeklerin içinde serbestçe dolaşıyor, uygunsuz bir şekilde. Allah onları da ıslah etsin, Allah'a emanet olun.